Herkese günaydın bir pazar sabahından. Saat şu an sekize on geçiyor. Ben İnci'nin kahvaltısını hazırladım. Biraz soğumasını bekliyoruz şimdi, yumurtası birazcık sıcak. Aslında bu videoyu dün cumartesi günü, yani diğer videoyu kapattıktan sonra başlamak niyetindeydim. Ee, ama yani hava o kadar soğuktu ki, ah çok yaşa anne. Hava o kadar soğuktu ki bir yemeğe gittik geldik ama hızlı bir şekilde gidip geldik. O yüzden e, çok bir şey çekmedim. Zaten eve gelince de İnci'ye akşam yemeğini yedirdim derken onu çok İnci erken uyudu bu arada, dokuzda falan uyudu. Biz de oturduk, Gönül Dağı'nı izledik. E, şimdi de kahvaltısını yapmasını bekliyorum. E, muhtemelen bugün de eğer ekstra bir şey çıkmazsa e, Point'e gitmeyi düşünüyoruz. İnci'ye e, birkaç kıyafet almayı planlıyorum. Çünkü artık üst, üstleri birazcık tam ama e, altları artık bilekleri açıkta kalıyor. E, o hani olmuyor yani artık öyle hani e, dışarısı değil de genelde ev pijaması tarzında bir şeyler almam lazım. E, öyle işte e, birazcık alışverişli bir olacak. Eğer gidersek bakalım, gitme gibi planımız var da. E, ne olur İnci'nin öğle uykusundan önce mi gideriz, uykusundan sonra mı gideriz? Artık ona bakacağız. E, öyle işte ben şimdi İnci'nin kahvaltısını yaptırayım. Bu arada size şurada orkidemi göstereceğim. Bu orkideyi Zeki bana e, evlilik yıl dönümümüzde göndermişti sanırım. Ondan sonra böyle bayağı büyük yapraklı bir orkide, iki dallıydı. E, daha sonra bunlar burada yani o kendi çiçeklerini döktü. Buradan böyle kuruyunca ben de bunları böyle elimle çıt çıt kopardım. Sonra buradan kendisi fidan, fidan mı denir yani kendisi buradan böyle boy verdi. Bayağı da çiçek çıkacak bakalım. Bu daha dün kapalıydı, gece açmış kendini. Ee, bunlar da artık açar mı nasıl açar bilmiyorum şimdi. Yani ama tabii burada çok dikkat ettim. Bizim burası Mutfağın genel hali serin. Ee, buranın biz doğalgazını çok açmıyoruz. Yani yetiyor yani diğer.
Anne, anne,
Efendim. Evet, yıkadılar gittiler anneciğim. Apartmanı. Mutfağın genel ha- efendim.
anne,
Su değil su. Yıkadılar gittiler anneciğim ablalar. Evet, yıkadılar, bize su verdik. E, mutfağın genel hali böyle hafif serin olduğu için bu ortamı çok sevdim.
anne, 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 ku,
Korkma, ben senin yanındayım.
ab,
Y- yıka efendim.
anne,
Korkma, yıkadılar gittiler apartmanımızı, tamam mı?
a,
Temizlediler gittiler.
e, aba,
Ablalar yaptı aşkım.
Öyle işte. Ben şimdi İnci'nin kahvaltısını yaptırayım. Sonra yine görüşürüz. Cuma günüydü sanırım. BİM'e gelmişti bunlar. Ee, bunları belki biliyorsunuzdur. İnternette fiyatı sanırım daha fazla. on dört on liraya geçiyor. Ee, BİM'e ya yedi ya sekiz liraya geldi. Ee, şu şekilde böyle stickerları var içinde. Stickerları buradan, işte buradakileri bulup buradan sonra buraya yapıştırıyorsunuz falan. Baya böyle soru cevaplı bir, e, etkinlik kitabı diyeyim. Biz mesela şimdi kahvaltı yaparken bunları yaptık. Hem de tekrar ediyor. E, dört çeşidi var ama ben iki tanesini alabildim. E, şurada çeşitleri var. Tamam anneciğim. Bu da böyle benim ilk yap-, şey, evdeki eşyalar, bu da böyle. Şöyle göstereceğim. Şu şekilde mesela odasındaki eşyalar, tamir aletleri. İnci. Ama tabii bu İnci stickerları acayip sevdiği için bayağı bizim hoşumuza gitti. Ben şimdi ekmek almaya giderken de bakacağım bu kitaptan. Ee, bakayım BİM'e, başka bir BİM'e bakacağım. Eğer varsa, ya aynısı da olsa tekrar alacağım. Elimizde böyle stickerlar bulunsun. Hem de bayağı tekrarlıyor yani içindeki şeyleri de. Şimdi biz oynamaya devam edelim beraber. Kahvaltımızı hazırladık. Saat şu an on, on bire mi geliyor? Değil mi? on buçuk. Ee, İnci tabii ki o dayanamadı, erkenden başladı. Şöyle hazırladım kahvaltıyı. Video çekmeyi unuttuğum için kahvaltıyı hazırlarken tabii ki video başlatmadım.
Hazır. Yavaş yavaş kızım, yavaş yavaş. Hepsini sen yiyeceksin, tamam.
Artık böyle bu da sıcak sıcak taze boyozumuzla beraber o zaman bize afiyet olsun. İnci'yi uyuttuk. Ee, saat şu an bir yirmi geçiyor. Bir yarım saattir falan İnci uyuyor. Ben de kahvelerimizi yaptım. Böyle birazcık da tatlı bir şeyler koydum. Hala pijamalarımı çıkarmadım. Muhtemelen İnci uyandıktan sonra, e, çıkarız. Onun da bayağı uykusu gelmişti. Uyuttuk. O iyi oldu. E, ona da şimdi yulaf yapacağım. Yulafı suya koydum. O beklesin. E, böyle ya işte bütün gün yani şu an hep oturduğumuz için çekecek pek bir şey bulamıyorum. E, muhtemelen dışarıda daha aktif bir şekilde çekeceğim inşallah. A V M'ye geldik ama tabii ki video çekmeyi unuttuk. Alışverişimizi yaptık. E, Defacto'da e, bebek bölümünü kaldırmışlar. Aslında onun için gelmiştim. Umarım sesim geliyordur şu an. E, şimdi de şöyle
Havuza gireceksin.
<laughs> yürüyoruz. Ama çok ses var. E, sesim geliyor mu tam bilmiyorum ama buraları hızlandırırım muhtemelen.
Evet, sanırım e, Gözde Hanım'ın YouTube'dan kazandığı paradan yemek yiyeceğiz.
Hadi.
<laughs> Yiyemeyeceğiz mi? Ne olacak?
A V M'den çıktık, eve doğru gidiyoruz. Saat şu an altı. E, o kadar çok üşüdüm ki yanıma ne yelek aldım, montumu da almamıştım. Tek bir sivitle bayağı soğuk oldu. Yemek işini de hallettik çok şükür. E, bu arada İnci birkaç kere yolda giderken, hatta birkaç kere değil daha fazla yolda kusmuştu. E, biz de onu araba tutan bir araba tutuyor falan diye düşünüyorduk.
Abi kusma problemimiz var diye düşünüyorduk.
E, şey, ben de böyle bir şey yaptım. Şöyle bir kullanmadığım bir çarşaf vardı. E, üşümesin diye böyle koyduk. Değil mi İnci?
<laughs> Böyle seriyorum. Bayağı bacaklarına kadar böyle örtüyor onu. Bir tane de şurada poşet var. Ee, yanımızda yedek olarak da böyle e, havluydu, işte e, çarşaftı yaptım.
Bunlar bulanmayı bu kadar gereksiz yapmışlar.
Öyle sizin de aklınızda olsun. Böyle kusan çocuğunuz varsa güneş geliyor değil mi?
Evet şimdi.
İnce de bir tane zürafa aldık. Onu eve gidince gösteririm. Bunu da S O iki Home'da beğendi. Ondan sonra evet, onu evince yıkayacağız ama. Bir sürü de birkaç, yani bayağı da kıyafet ama e, pijama takımı olarak aldım. Çok fazla e, dışarıya çıkmalık takımlar açıkçası çok beğenmedim. E, yaz için vardı ama onları da şu an almak istemedim. E, bir gün böyle indirim denk gelince o zaman alırım diye düşündüm. Biz şimdi yoldayız, eve doğru gidelim. Eve gidince size aldıklarımızı gösteririm. Siz de bakmış olursunuz. Biz şimdi eve geldik. Hemen üstümü çıkarmadan size aldıklarımı göstermek istiyorum. E, çünkü yolda gelirken İnce dedim ki seni bıcı bıcı yaptırayım mı dedim. O da, o da tamam dedi. Şu an Zeki onu ikna etmeye çalışıyor. Biraz ısındıktan sonra seni yıkayacağız diye. E, şimdi bir tane şöyle bir e, tayt aldım. Bu, e, aldıklarım çoğu üç dört yaş. Şöyle uzun. E, şu hmm, kumaşı şöyle olanlarda. <laughs> Bu da İnci'nin zürafası. S V K Home'dan aldık. Zaten bir şey alacaktım açıkçası. Oyuncak alma niyeti. Ay çok tatlı ya. Oyuncak alma niyetiyle gittik. Ee, zürafa denk geldi. Ay. <laughs> Bir tane siyah tayt aldım. Bu siyah tayt bizim hiç yoktu. Bir tane lazım oluyor böyle bir siyah. Ee, bunun da fiyatı kırk liraydı. Böyle bir saniye.
Ha, ben de göstereyim.
Şey yirmi oluyor ya, yirmi derece oluyor ya, üşürse. Bakarız ya duruma göre. Şimdi ablam aradı da kahve içmeye çağırdı, dedik geliriz.
Gel bakayım nereye nereye attın?
Daha sonra bu muhtemelen erkek reyon bölümün, yani erkek çocuklara göre ama İnci köpekli şeyleri çok sevdiği için bir de siyah da yakışıyor böyle.
Zürafa.
Şu an kameranın ayarını bozdum. Ee, bir tane yine üç dört yaş böyle bir üst aldım. Ee, elimdeki üç dört yaşlar İnci'ye göre olanlar mesela şunlar.
Zürafa, zürafa, zürafa.
Ee, bunlar geçen seneden şey geçen bir hatta iki yıl önceki seneden üç dört yaş ama bunlar İnci'ye tam oluyor yani. Ee, boydan, koldan her şekilde.
Ay!
Mesela şöyle göstereyim.
Aa!
Ee, üç dört yaş.
Aa!
Bunlar tam ama bence bunlar büyük. Yeni aldıklarım. O yüzden ben de üç dört tercih ettim. Aslında dört beş alacaktım. Bir tane bu. Bunun takımı doksan liraymış.
İnci, inci kaç numara?
Bu da altı.
Böyle. Yani altı bayağı büyük. Bayağı büyük değil mi Zeki?
Altı uzun evet.
Bayağı büyük yani. Ee, muhtemelen bir dahaki e, şeye kadar gel.
Baba, ben baba.
Aa, bu çok güzelmiş Zeki.
Bebek baba. Çok güzel. Hangisi güzel?
Bir tane de böyle ikili takım aldım.
Al.
Ee, şey böyle hani incelerden. Bunu da üç dört yaş aldık. Bunda ikilisi yetmiş liraymış.
Oo.
Böyle lila ile beraber. Bunun arkasında şöyle arı resmi var. Şöyle.
Benim beğendiğim ötekiler.
Bunda yok. Bu da böyle. Ee, bunu da Zeki beğendi. Ben sana çok beğenmedim de şöyle lacivertle kiremit rengi. Bunlar da muhtemelen erkek reyonundan.
Bir şey söyleyeyim mi? Orada tabii.
Bunda elli lira.
Tamam. Ee, benim beğendiğim senin beğendiğin mi?
Hayda ha.
Göster ikisini de.
Tamam.
Bir dakika, benim beğendiğim renklere bakar mısın?
Şunlar ikisi bir takım.
Evet, tamam.
Senin gene bunları ben beğendim ama bunu görünce bunları ele, elemiştim.
Hayır şimdi. Heh, tamam. Bu iki takım mı? Yani renkli ötekisi nereye attın? Nereye attın?
Burada.
Ha, ver. Benimkisi bunun rengi ne? Kiremit rengi mi?
Aha.
Tamam, bu kiremit rengi bu.
O da ya ma şey petrol mavisi mi artık bilmiyorum ki, işte mavi de ya.
Mavi değil bu. Açık mavi herhalde. Petrol mavisi bir. <laughs>
Bu da lila ile gri, artık siz tercihinizi yapın.
Bir şey söyleyeceğim. Ben gösteremedim.
Göster.
Senden dolayı kamerayı kaplıyorsun. Tamam. Evet. Hangisi sizce?
Bence bu. Yani çünkü ben bunu görmemiştim alırken de.
Tamam, sence o zaten. Bence bu.
İkisi de güzel ya, güle güle giysin. Bunların ikisi takım olarak satılıyordu.
Model arkadaşımız gelir misin?
Ee, bu elli lira takımı.
Yer misin hepsini birer birer?
Bu da takımı yetmiş liraymış.
He? He?
Son olarak da bir de böyle bir takım aldık. Bunu da üç dört yaş almışız.
Ya bir iki sarılalım ikimiz birbirimize.
Ee, şöyle ama bunun e, dokusu çok güzel gerçekten böyle.
Hiç sarılmadık ya.
Ee, şu şekilde.
Ya okumanı nereden buldun? Sen açamayız şimdi. Dur açacağız biraz sonra. Şimdi zürafa buradan bakıyor bize.
Bu da at elli altı elli yedi liraymış şeyi, takımı.
Ay. Ay. İnci.
Çok güzel ama renkleri.
Ay nasılsın İnci?
Böyle e, dediğim gibi pijama ihtiyacımız var. Dışarıya çıkmalık kıyafetlerimiz bu sene için yeter. E, ya, yazın da birkaç tane artık, onu da yaz gelince bir iki ay sonra yine bir kıyafet alışverişi yaparız böyle az da olsa. Ama bunlar bizi bayağı bir götürür yani. Bir dahaki sonbahara, ilkbahara bile e, götürür yani bence.
Poponu ısırır mı?
Öyle işte, umarım e, üç dört yaştan üstleri küçük yani şey olmaz, tam gelmez. Gelirse de artık yapacak bir şey yok. E, biz şimdi ablamlara gideceğiz.
Yavaş düşme.
Eğer orada ortam müsait olursa size çekmeye çalışırım. Normalde çok fazla ailemle ilgili çekmiyorum ama e, ben hep ablamdayım.
Ay vurursun, belini vurursun tamam. Göbek.
Ablam bizde, kayınvalidemdeyim, annemdeyim. Yani aslında hiç çoğu zaman evde durmuyorum.
Göbek mi?
Ama ortam çok müsait olmadığı için sizlere e, aktif bir şekilde e, bu anları kameraya alamıyorum mesela. Dün mesela dün de mesela kayınvalidemlere yemeğe gittik. Oradan annemlere geçtik, oturduk ama dediğim gibi işte ortam çok e, uygun olmayınca videoda elim, yani kamerada elime almayı unutuyorum açıkçası.
Anne ne diyor? Bu ne demek kullanıyor?
Bunlar da burada oturun.
Bu nedir?
Anne.
Efendim anneciğim.
Bu nedir?
Bu ne?
Bu ne? Hangisi aşkım?
Bu ne?
Bu kamera seni çekiyorum İnci.
İnci.
Bir kabak de. İnci. Bir kere kabak de.
Zürafa. İnci'nin zürafası.
Tipe bak ya.
Bak.
Biz şimdi gidelim üstümüzü değiştirelim. Bu arada ben çok üşümüştüm ya birazcık.
Bak.
Evet çok güzel.
Bak.
Evet görüyorlar anneciğim.
Baktık aşkım.
O zaman görüşürüz. Ben şimdi İnci'yi uyuttum, kahvemi içtim. Saat şu an on bire doğru geliyor. Ee, bu videomun da artık sonunu, e, kapanışını yapayım dedim ama size göstermek istediğim birkaç bir şey var. Şu BİM'den bugün gidemedim. Bu kitapları size göstermiştim ya. Muhtemelen yarın bir uğrarız hava durumuna göre. Ee, bir de şöyle yapbozlardan aldık. Bunları biz açtık. Ee, on liraydı bunun fiyatı. Bayağı da şey kaliteli yani bence. Ee, yani mukavvası bayağı kalın. E, desenleri de çok hoşuma gitti. Bir tane ben bunu aldım İnci'yi. Bir de bunun renkleri böyle desenler çok hoşuma gidince bir tane bunu aldım. Tabii biz bunları daha şu an yapmıyor. E, elimizde büyük bir tane puzzle var. E, Fisher Price'ın o sanırım on altılı falan onu yapabiliyor. Belki çalışsak bunları da yapabilir ama biraz bunun renkleri karışık. Bunu belki yapamaz ama şunu yapabilir diye düşünüyorum. E, ama ben bunu bir tane bunu kaldıracağım. E, gene bir met gelirse, denk gelirsem bunların birkaç tane daha renkleri vardı. Ama ben gittiğimde yoktu. E, gene alacağım. Bir de o kitapların da diğer şey, e, renk nasıl diyeyim? Diğer seçenekleri yoktu. Onlar da denk gelirse alacağım inşallah. Hem size de söylemek istedim. Yani bayağı kaliteli şeyi güzel. E, kalitesi güzel. Hoşuma gitti ve fiyatı da on liraydı. Yani on liraya bir daha denk gelmez. İlerisi için de yatırım olur. E, daha sonra İnci'ye ben şöyle bir tane oyun, bebek arabası aldım. E, bizim bir tane bebek arabamız vardı ama boyu ona kısa geliyordu. Şu, şu şekilde sürdüğü için çok keyifli süremiyordu. Ee, ben şimdi başka bir model sipariş verdim ama bu modeli göndermişler. E, aslında bu bir sıkıntı yani. Çok üstüne düşsem iade ederdim ama e, uğraşmak istemedim açıkçası. Zaten İnci de görünce çok heveslendi. Hemen sürdü falan koridorda içine bebek bebek dedi. İçine bebek koy dedi yani. Ama şu e, alüminyum bence bayağı sağlam. Değil mi? Bebek arabası.
Ya bir şey yok, iyi ya.
Şey sadece şu ya bu, bu, bu kumaşı da iyi ama sadece kalitesi çok iyi değil. Ee, onun dışında bence gayet güzel. Bir de bayağı büyük yani şeyi. Ee, İnci mesela doksan doksan beş santim falan desek İnci'nin boyuna. Ee, Boyuna tam uygun yani. Yani biraz, biraz daha büyüse bile rahat rahat sürer. Şimdi katlanmasını göstereceğim.
Tabii kalk.
<laughs> Ee, bir de şurasında şöyle mandalı var. Onu da biraz şöyle güç gerektiriyor. Onu böyle kırınca bildiğiniz baston. Minicik bir şey oluyor yani, hani yazın yazda falan gittiğimizde almak isterse yer kaplamadan bu şekilde götürebiliriz. Ya da A V M ya da parka bir yere. Ee, böyle küçücük bir şey oluyor. Açılmasa zaten. Böyle ya ben bayağı çok çok beğenerek aldım. Ee, yüz, yüz dört mü yüz üç mü öyle bir şey aldım. Sadece buradaki şey güzel gelseydi, e, hayalimdeki yani oradaki fotoğrafta görünen gelseydi daha iyi olacaktı. Bu da böyle bir fikir olsun size. Daha sonra biz işte geçen hafta Optimum'a gittiğimizde, e, zaten ince bir yaz, yaz için bir spor ayakkabısı almak istiyorduk. E, denk gelmişken de alalım dedik. Bu, e, Skechers'ın şöyle şu modelini aldık. Şöyle netlesin. Şuraları şöyle simli simli. E, tabii bez bir ayakkabı yazın ya da baharda daha rahat giyer. E, biz bayağı büyük aldık bunu. Şu, bu yirmi beş numara. E, ama tabii İnci'nin ayağı şu çi-, şurada yani neredeyse hani şu dikişin hizasında ve hani en olarak da bol ayakkabı. E, yani yazı çıkarsın diye büyük aldık. Ondan sonra şurası da ışıklı. Şöyle. E, bayağı güzel yani kendisi de çok beğenerek giyiyor. Evin içinde de hala giyiyor yani. Böyle bu şekilde. Ama bence bayramda falan giymeye başlar herhalde. Hem bayrama yeni ayakkabısı olmuş olur. Bir tane böyle aldık. Dediğim gibi yirmi beş numara aldık. Biz bunları indirimden aldık. Sanırım ayakkabı da üç yüz kırk ya da üç yüz elli civarı bir şeydi. Ee, ondan sonra bir de denk gelmişken bir de şu terlikleri gördük. Bu terlikler de böyle kendinden sedefli. Yani çok güzel rengi. Bir de bunun pembesi vardı ama pembesi çok cırt bir, e, renkti. Gene alınabilir bence ama ben mor, İnci de mor rengi seviyor aslında. E, mor, mor almak istedik. Bunu da yirmi beş numara aldık.
İnci de mor rengi seviyor mu?
Evet.
Hadi gerçekleri konuş bari ya.
Evet, mor renk.
Kız pembeyi seçti, sen arkasını döndün gittin moru aldın ya.
Ama biz ne zaman boyama yapsak o hep morla mavi rengi eline alıyor.
Tamam da yani mor rengi o terliği o seçmedi ama.
Ama o an tamam ben seçtim ama bu daha hoş.
Terliği sen seçtin.
Pembe çok cırt pembe. Yani her şeyle uymazdı.
Ama ama İnci pembeyi seçti orada.
Ama mor da beğenmişti. Mor mor dedi.
Bence moru <laughs> sen beğendin gibi geldi.
<laughs> Ee, ya bence çok güzel. Bir de böyle daha soft, hani aynı kamerada görün, görün kameradan biraz daha canlı. Hani ışık şu an şey olmadığı için.
Ee, zaten yazın böyle şu şekilde kullanacağı için ayakkabı. Bunu da biz bayağı büyük aldık. Ayakları neredeyse şu, şu mesela şuralarda falan yani. Bayağı büyük. Zaten İnci'nin ayağının üstünde köfte olduğu için şu, şurası önemli olan bizim için. O ayak rahat girdiği için artık uzunluğunu çok dert etmeyeceğim. Bunu da rahat rahat giyer. Bunu da yüz yirmi dört liraydı. Zaten L C Waikiki'den falan alsak yetmiş seksen liraya denk gelecekti. En azından böyle güzel bir şey giymiş olur. Bir pazar gününü geride bıraktık. E, duşumuzu falan da alınca şu an iyice bir yorgunluk çöktü artık. E, bugün inşallah bu hafta iki video gelecek. Bu ikinci videom. Zaten bu bir önceki videoyu pazartesi günü izlemiştiniz. Ee, inşallah bakalım videoları böyle çok sık atmaya çalışmak, çok sık atmak istiyorum ya da günde iki video. En azından bir hafta, haftada bir video bile olsa çok istiyorum ama e, bakalım ayarlamaya çalışacağım inşallah. O zaman benden bugünlük bu kadar olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.